Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay iki renkli bir bebek battaniye çalışması anlatımını yapacağım. Pembe ve gri kullanacağım. Şöyle iplerimi aldım ve iki buçuk milim tığım ile şöyle başlıyorum. Elinize yatkın tığlar ile örebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve olabilirsiniz. Pardon, şöyle. Modelim için bir miktar zincir çekiyorum. Sizler zincirinizi hangi ebatta istiyorsanız dilediğiniz ebatta yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört battım. Trabzan yapıyorum. Yuvaya battım. Tekrar battım. Trabzan. bir, iki, üç, dört battım. Sık iğne. Tekrar üç tane zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Sık iğne. Tekrar üç tane zincir. Tekrar şöyle trabzan. bir, iki, üç, dört. Tek sırada biten kolay ve pratik bir model. En son sık iğne ile sıramı bitiriyorum. üç tane zincir, yönümü çevirdim. Yuvaya battım. iki, üç, dört. üç zincir. Tekrar trabzan yapıyorum. Çok pratik ve hızlı ilerleyen, artan iplerinizle değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Tekrar yuvaya battım.
iki, üç, şöyle. Bakın. İki sırayı bu şekilde yaptık. Şimdi gri ile devam edelim. Bazen model çok akıcı olunca arkadaşlar böyle dalıp gidiyorum ben de. Siz de öyle oluyor musunuz bilmiyorum. Şimdi tekrar yuvaya batıyorum. Sık iğne yaparak önce ipimi sabitledim. Tekrar üç tane zincir. bir, iki, üç. Tekrar bakın şöyle. Her iki sırada bir renk değişimi yaparak bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Hatta renk tonlarını artırarak, hatta ki market ipleriyle, batik iplerle birçok yöne açık bir model. Benim böyle elimde kalan yumaklarım vardı. Bu şekilde değerlendirdim. Sizler de bu şekilde yaparak tamamlayabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.